Kanalımıza hoş geldiniz. Biz garaj yapmıştık ama çekemedik. Yan çıktı video. Arkadaşlar şimdi çekiyoruz. İşte gördüğünüz gibi çok hoş geldiniz Kardo TV'ye. Böyle böyle şeyler yaptık arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar ben minikanımızı daha güçlendiriyorum. Çok güçlü minigan oluşuyor arkadaşlar.
Şöyle mega yaptık arkadaşlar.
Bilmiyorum miniganımız çok güzel olacak.
Mega garaj arkadaşlar.
Minigun arkadaşlar. İşte miniganmış.
Şöyle
O ne Gürkan?
Minigun.
arkadaşlar.
Minigun mı? Minigun ne?
Bak şuradan ateş edebildik.
Ateş mi ediyor?
Ateş ediyor oradan.
O minigun mı onun adı? Çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar biraz
Minigun.
Burası bir.
uçaklarımızı uçuralım ve uçaklarımız uçuyor.
Burası.
Çok güzel. Yolcuları götürüyorum.
Ha.
Ama gerçekten bir tane yolcu yapalım arkadaşlar.
Burası ne?
Yolcuları götürüyorum.
Havaalanı mı? Gürkan.
Evet, var mı?
Yolcuları götürüyorum.
Orası havaalanı mı oldu?
Bak baba. Yolcuları götürüyorum.
O bir yolcu uçuyor. Ne o yolcu?
Domuz.
Domuzcuk.
Gidiyoruz.
Uzakta görüşemiyoruz.
Olmaz düştü.
Şurası da havaalanının otoparkı mı?
Neresi?
Şu arabaların olduğu yer.
Hı.
Yok şurası.
Arabaların olduğu yer otoparka benziyor.
Yok şurası şura.
Orası uçakların hava kalkış alanı oğlum.
Şu uçağa biraz yer açalım.
Uçaklar orada duruyor.
Tamam işte oradan da kalkıyorlar. Yolcular biniyor.
Şu uçağa yer açalım. Bu uçak da buradan kalkacak. Böyle. Oo, çok güzel kalkıyor.
Yok kaza yapmış.
<laughs> Olamaz. Düşüyoruz.
Uçak patladı.
Ve hemen askerler koştu. Bu uçağı tamir etti. Buraya geri geldi. Uçağı tamir etti. Tamir etti. Bay bay.
Çocuklar aşkını böyle tamirciymiş oldu. Eğlence balon.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Evet balon.
Şuraya bir tane su bidonu koyalım.
Arkadaşlar buraya bir tane kapak koyalım.
Şöyle. Ha bakın burada su bidonu olsun. Böyle içinde su varmış.
Arkadaşlar işte uçak koyalım bunu.
Başka yok mu? Şöyle şunu alalım arkadaşlar.
Aa.
Ya ne yaptım be? Şöyle bir tane dinozor koyalım.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bir tane şeyimiz var. Böyle oturturum ben. Dünyanın en büyük koruması olsun. Dursana. Durması şöyle. Şöyle panter gibi dursun.
Yok da.
Oo, bakın bakın otomobilim var benim. O mis mis mis. Yani şunu şuraya böyle oturtuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada.
Böyle uçak buradan düşmüş.
Arkadaşlar.
Bak buradan düş kurtarmış, tamam mı?
Hı. Direkt şundan koyalım.
O olamaz.
Onu tam düşerken kurtarmış. Onu yere gitmiş. Al bakalım uçakçık.
Ne zaman?
Ben de yerime geçtim. Ve arkadaşlar çok güzel, çok iyi oldu.
Av arkadaşlar, av arkadaşlar biliyor. Evet.
Şunu şuraya tutalım. Ve bakalım şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar.
Hayır ya.
Ve bye. Bye. Tamam biraz daha çekelim.
Arkadaşlar bütün videomuzu şuraya.
Şunu gösterelim. Şunu şuraya koyalım.
Bunu koyalım. Şunu arkadaşlar yaptık.
Şunu şöyle şuraya koyalım.
Arkadaşlar şunu şuraya koyalım.
Ben yapıyorum.
Durun arkadaşlar, dur da.
Arkadaşlar.
Dur arkadaşlar şuna.
Onun adı neydi Gürkan?
Dur. Mega.
Minigun devamlı yıkılıyor ama.
Yıkılmamış aslında şimdi.
O minigun dengeli olmamış.
Benim yaptığım yeni daha iyi. Evet arkadaşlar, benim şu tarafına şöyle Havada uçuyorum.
Arkadaşlar bir tane tabanca var, 3 tane var da yapalım. 3 tane mini kan yapalım.
Şunları da şunu şöyle koyalım. Yani yerine koyalım.
Arkadaşlar tabanca yapalım şöyle. Yapalım tabancalarımızı arkadaşlar. Tabancalarımız çok efsane oluyor. Arkadaşlar
Ben hemen yapayım şöyle.
tabancamızı yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz tabancalarımızı.
Hangi arkadaşlar oğlum?
Buradaki arkadaşlar.
Videoyu izleyen arkadaşlar değil mi?
Evet.
Söyle de video kanalımıza abone olun desene oğlum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar da.
Bu çok güzel bir video.
Videoların devamı için de kanalıma abone olun de.
Çok iyi arkadaşlar.
Çocuklar 100 like gelecek arkadaşlar. Videonun devamları gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videolar öyle güzel ki.
Evet.
Benim ne videolarına onlar sağlıklı şeyler değil arkadaşlar. Abone olmayın. Onlar gerçekten hiç sağlıklı şeyler değil. Benim annem diyor sağlıklı şeyler olmadığını. Yani benim kanalıma çok like atın diye demiyorum. Onlar sağlıksız arkadaşlar. Bugün videom sonunda bu kadar. Bye bye.
Bye.